Nurhanın El İşileri YouTube kanalından merhaba sevgili hanımlar. İnci boncuklu güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Hanımlar, modelimi şöyle örnek bezime yapıyorum. Modelimize devam edelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Yanındaki kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bu uzunlukta bir ilmek aldım. Yine aynı yere battım. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek tamamladım. Şöyle 4, 5, 6, 7 ilmekleri ikiye ayıralım. 7 tanesini bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zincir çektim. Diğer ilmekleri kapatıyorum. Bu şekilde zincire battım. 1, 2 zincir, sık iğne battım. 1, 2 zincir, 2, 2 zincir, 3, 2 zincir, 4. Bu şekilde 4 tane tamamladım. Bir tane boncuk aldım. Kapattım. Yine aynı yere battım. Kapattım. 1, 2 zincir battım. 1, 2 zincir, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde tamamladım hanımlar. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kutu atlayıp ikinciye battım. Kapattım.
1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Çok güzel ve kolay bir model oldu hanımlar. Bir günde bitirebileceğiniz güzel bir model. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.